Giresunspor'u aldı, Süper Lig'e çıkardı. Hatırlar mısınız? Sivasspor çok zor günler geçiriyordu. Mecnun Başkan Hakan Keleş'i göreve getirdi. Nasıl göreve getirdi? Yardımcı antrenördü. Baktı tuttu. Sivasspor çok güzel işler yapıyor. Sonrasında Giresunspor'da teknik direktörlüğe başladı ve aldı Giresunspor'u Süper Lig'e getirdi. Helal olsun ikisine de. Şimdi Nihat Başkan birazdan VAR odasında. VAR odası yaparsa etiketiyle tweetlerinizi, fotoğraflarınızı bekliyoruz. Üçüncü takım kim olacak? Samsunspor mu? Altınordu mu? İstanbulspor mu? Altay mı? VAR odası yaparsa etiketiyle lütfen bize yazın. Samsunspor mu? Altay mı? İstanbulspor mu? Yoksa Altınordu mu? Başka saydım mı ya? Altay, Samsun,
Yok hayır, doğru saydın.
Doğru saydın.
Altay, Samsun, İstanbulspor, Altınordu.
Altınordu.
Dördünden biri daha gelecek. Ama benim şöyle bir fikrim var. Benim şöyle bir düşüncem var daha doğrusu. Kabul ederler etmezler. Bu arada Adana Demirspor deyince aklıma bir şey geldi. Bir fotoğraf attım. Adana Demirspor deyince yürekten de kutluyorum. Hazırsa Batu, Mehmet Batuhan Ağar ne oldu ya?
Ne oldu? Ne fotoğrafı yine tuhaf tuhaf bakıyorsun bana ya.
Adana Demirspor deyince, Adana Demirspor deyince bir anda aklıma geldi ya. O fotoğrafı bir paylaşalım.
Benim fotoğraf, benim fotoğrafımı da paylaşsana.
Ya işte ya.
Ya yo ya.
Aa! Bir
Adana
Oo.
dakika.
Demirspor denince
<coughs> Bunu
Helal olsun
akla
da
hocam be.
geldi.
bunu da Fatih Hoca'ya bağladın değil mi?
Aklıma geldi bir anda Adana Demirspor
Adana Demirspor'un
Herhalde bravo Ertem.
deyince.
önümüzdeki sezon teknik direktörü.
Adana
Ne?
Ya Samet Hoca var
Evet. Ne oldu?
Adana Demirspor deyince
canım abi.
Samet Aybaba giderse Fatih Terim gelir mi?
aklıma bir anda Fatih Terim geldi.
Ya bunu da Fatih, bunu da Fatih Hoca'ya bağladın ya.
Niye yapmasın ki? Yapar. Ya. Niye küçümsüyorsunuz? Bir dakika.
Ertem,
Samet Aybaba
Adana
Allah senin cezanı
aslanlar gibi
Ya.
vermesin.
Demirsporlardan özür dilesinler
çıkardı takımı.
Ya bak.
Evren.
Hayır hayır. Samet Aybaba
Allah cezanı
Özür dileyin.
aslanlar gibi
Adana
vermesin.
çıkardı Bışar.
Demirsporlardan özür dileyin.
Allah müstahakını versin.
Manipülasyoncunun kralısın sen. Bir dakika ya bak Emre Bol manipülasyon yapacak üzerime bak insan, insanları üzerime saldırtıracak.
Bunu da bunu da Fatih Hoca'ya bağladı. Abicim şeyi bak, Adana Demirspor'un
Ben onun hedefini amacını anladım.
Saldırtırıyorum.
şampiyonluğunu
Saldırın Adanalılar.
Bak manipülasyon yapamazsın. Fatih Hoca belli ki Gal Haşa.
Ne oldu? Aşiret misin sen kardeşim?
Belli ki belli ki önümüzdeki sezon Galatasaray'dan ayrılacak. Görünen o.
Evet. Biraz sonra gireceğiz ekrana.
Ayrıldıktan sonra Avrupa'ya gidemez demiştim.
Ekranda gelecek ekrana. Ekranda gelecek ekrana.
Yurt dışına yurt dışına gidemez demiştim. Bir sonraki bu adam takım çalıştıracak elbet.
Çok sıcak bir yere gidecek ama Adana'ya değil.
Milli takımda da Şenol Güneş var. Çok sıcak bir yere gidecek.
Fatih Hoca çok sıcak bir yere gidecek ama Adana'ya değil.
Hayır,
oğlum işte bence tek
Ya tam ekran
gidebileceği en sıcak yer Adana'dır.
çalışabileceği yer zaten orası.
versenize bir. Tam ekran versenize bir.
Zaten gidebileceği yer ya Suudi Arabistan ya Katar
En
Adana Demirspor
ya da Çin.
Adana ya.
denilince aklıma geldi bir anda.
Hayır, Adana'da o kadar sıcak ya.
Ya Evren Hocam söylesene. Ya, ya kim gelecek Adana Demirspor
Ya ne anlatıyorsunuz
Hayır hayır.
denince akla?
siz ya? Neyi
Kim
Ne demek?
konuşuyorsunuz ya?
Benim
gelecek akla?
Artık Murat Sancak gelecek, bir dakika.
aklıma şu anda Murat Sancak geliyor.
Ya benim de Murat
Ya Samet Aybaba var hoca
Samet
Sancak geliyor ayrı.
ya.
Aybaba geliyor ya. Samet Aybaba.
Samet Hoca devam edecek.
Bak aslanlar gibi mücadele ettiler.
Bırakın abicim boş işleri ya.
Aslanlar gibi takımı çıkardı. Önümüzdeki sezonda Adana Demirspor Avrupa'ya oynayacak kalitede bir kadro kuracaktır. Samet Aybaba'yla da hedef Avrupa olacaktır. Bunu bu şekilde görmek lazım. Fatih Terim üzerinden şimdi tamam Adana Demirspor'da oynamış Fatih Terim Adana ile özdeşleşmiş ama şu anda Samet Aybaba varken Fatih Terim'i Orada görmek mümkün değil.
Karagümrük'le Hatay benzer bir hamle yaptılar, tuttu. Hocam bak bu, bu lige çıkaran pek çok teknik adam lige çıktıktan sonra devam
Fatih Hoca iyi bir Adana Demirsporludur.
Benim resmini
edemedi.
İyi Adana Demirsporludur Fatih
versene Batu.
Samet
Hoca.
Bilemezsin onu devam edemedi.
Aybaba de- devam eder.
Ha Samet Aybaba'nın bu arada performansı da muhteşem.
Oraya da emeği çoktur.
Yani
Adana
Muhteşem tabii ki yani
hiç
Demirspor'u,
geldikten sonra.
esamesi okunmuyorken artık playoff dışında e, iyi takip ediyoruz herhalde ligi yani.
Adana Demirspor'u, Adana Demirspor'u,
Bayağı da takip ettik.
Adana Demirspor'u,
Tabii çok takip etmişsin.
Bayağı yakından takip ettik.
Neyse <laughs> yani.
<laughs> Bak yani müsaade edin de şurada
Adana Demirspor'u,
Neyse söylemeyeceğim.
bir T F F birinciyi konuşayım yani iki
Söyle söylemeyeceğim.
Hayır.
dakika.
Fakat Adana Demirspor'un
Fatih Terim bak.
Adana Demirspor'u.
şampiyonluğunda
Ha?
Herkes konuşacak abi.
Fatih Terim'e pay çıkarttığın için seni şiddetle kınıyorum. Senin yaptığın ayıptır.
Beni, beni, beni.
Bugün sen burada Samet Hoca'yı yayınla.
Niye?
Sen burada bugün, bak bugün Sayın Murat Sancak'ı yayınla başkanımızı.
Tabii Samet Hoca'yı da yayınlayacağım.
Tamam mı?
Bağlayacağız zaten.
Yani Adana Demirsporlu futbolcu ama Fatih Hoca'yı burada Adana Spor'un Adana Demirspor'un şampiyonluğunda Fatih Hoca'yı yayınlamak senin gibi bir sıvacıya yakışırdı ancak.
Buradan, buradan Demirspor taraftarına sesleniyorum. Aklınıza Adana Demirspor denilince Fatih Terim gelmiyor mu? Fatih Terim Adana